De देखने कारण।
Hepinize merhabalar. Ben Psycho Güller kanalından Seyit Paçal. Bugün telefon şakalarının en efsanesini yapıyoruz. Bugün kime telefon şakası, şakası yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün MEDYUM ALEX'İ trollemeye çalışacağız. Hadi bakalım, aradım. Şöyle göstereyim. Şu an ters görünüyor biliyorum. Çalıyor.
Efendim.
Alo.
Buyurun.
MEDYUM Alex mi?
Buyurun. Sormak istediğinizi, söylemek istediğinizi söyleyin. Yardımcı olayım.
Ben e, size şunu sormak istiyorum.
Hı hı.
Sizce hayat denen gerçek bir varlık var mıdır acaba?
Nasıl?
Hayat gerçekten sizce var mıdır?
Şu anda yaşıyorsan vardır. Ama astral seyahat öncesini soruyorsan yoktur.
Astral seyahatin ne kısmında peki? Hangi kısmında daha doğrusu astral seyahat başından sonuna kadar.
Başından sonuna kadar. Şu an tuttuğun şey mi gerçek ya da dokunduğun şey mi gerçek, yediğin yemek ne kadar gerçek? Hayır değil. Yiyorsun, sonra beş dakika sonra acıkıyorsun. Acıkma o zaman. Seviyorsun, iki dakika sonra bırakmayacaksın diyorsun. Üçüncü dakikadan sonra defolup gidiyorsa gerçek mi o?
Sizce gerçek mi?
Hayır değil. Sizce?
Bence de gerçek değil.
E o zaman demek ki gördüğümüz rüyalar hayatın ta kendisi. Ama rüya işte değil mi?
Ama öyle diyoruz da
Biz de böyle boş boş yaşıyoruz değil mi? İş yapıyoruz, çalışıyoruz, para kazanıyoruz.
be
Sonra parayı cebimizde görüyoruz. on dakika sonra para cebimizden defolup gidiyor. Ondan sonra ne oluyor? Aynı tas aynı hamam oluyor.
paranın sizin hayatındaki değeri ne acaba?
Harika sanma. Sıfır. Koskoca bir gevrek yani yuvarlak. Dünya bile ondan daha güzel görünür. Oval olmasına rağmen.
Ama para o kadar kolay kazanılan bir şey değil. Bir emek sarf edilerek kazanılıyor. Bir çabayla kazanılıyor. Sizin gözünüzde
Kefene, kefene bile para veriyorsunuz abiciğim. Ölürken kefene para verilmez. Kefen bez parçasıdır. Kefene para verilmez. Kefen param diye bir şey yoktur. Bu bizim saçma sapan uydurmalarımızdır. Kumaş parçası için hani adam ölüyor ya, ölüyor, ölüyor. Son günü ölecek, ölüyor. Sen öküzlük yapıp kefene para alıyorsun. E vicdansız. Aldığı şey bez parçası. Ve bez parçasından sen para alıyorsun.
Günah, günah. Kur'an-ı Kerim'in aynı anda satılması gibi bir şey bu. Öldü adam ya. Ailesi kefen parasını bir hayra dönüştürebilir. Sen kalkıp da onun kefen parasını niye alıyorsun? Kefen parası ne ya?
Evet.
Hangi dünyada yaşıyoruz ki? Kefene para alıyorlar ya. Parayla kefen satıyorlar. Bu normal mi? Bence normal değil. Ya kazandığım parayı <clears throat> şimdi bana şey dediler. Ben deniz olmadan yaşayamam. Deniz olmayan yerde yaşayamam dediler de. Ben de kadına üç yüz altmış derecede döndüm. yüz seksen derece laf soktum. İki seçeneğim var dedim. Öldüğünde ya mezarı denizin içine gömdüreceğim ya da hani mezarı denizin içine gömdüremezsen, gömemezsen, yapamazsan öyle bir şey, yaptıramazsan veyahut da denizi alacağız, mezarın içine koyacağız. Hangisini istersin dedim. Yaparlar mı böyle bir şey dedim istesem. Evet dedi. E o zaman. Hayır, aralarda çıkar yüzersin dedim yani sıkıldıkça.
Peki siz, e, bu tabii biraz kişisel bir soruya girecek de özür diliyorum sizden öncelikle.
Ya.
Nasıl ölmek istersiniz acaba?
Estağfurullah buyurun. Nasıl?
Nasıl ölmek istersiniz?
Hı. Ben yaşamıyorum ki öleyim ya. Burada dünyada yaşayan hiç kimse yaşamıyor. Sohbet ediyorsunuz, arkadaş oluyorsunuz, sevgili oluyorsunuz vesaire falan. Hani ben kendi ölümümü gördüm zaten. Ki yaşamadığım için de öldüm sayılmaz.
Evet, e, bir videoda izlemiştim. E, aileniz sizi otuz günlükken mezarın içine koymuş, yanlış değilsem eğer.
Aynen öyle. Yani aynen öyle. Hani sonuçta nasıl ölmek isterdiniz? Valla <laughs> Allah'ın yanında olmayayım da nerede olursa olayım yani.
Neden?
Anlatabildim mi?
Peki neden?
Ben şeytanın elçisiyim.
Şeytanın elçisisiniz.
Başka bir şeyiniz yoksa arka tarafta arayanlar var.
Peki cevapladığınız için, sorularımı cevapladığınız için sizden teşekkür ediyorum.
Hoşçakalın.
İyi akşamlar, iyi günler.
Sağ olun.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi MEDYUM Alex bilinmemezliklerle dolu. Ben şeytanın elçisiyim diyor adam. Neyse arkadaşlar, bu videonun bir serisi gelecek. MEDYUM Alex'i birkaç kere daha arayacağız, birkaç kere daha rahatsız edeceğiz. Şeytanın elçisi olmak nasıl bir şey ya? Yani anlaşılamaz bir şey. Yani adam Allah'ın yanında olmayayım da kimin yanında olursam olayım diyor. Neden diye sorduğumda ben şeytanın elçisiyim diyor. Neyse arkadaşlar, benim biraz kafam bozuldu da bu videoyu burada bitirelim. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.